Hocam, Gazze'de yapılanlara karşı artık tahammülümüz kalmadı. Bir şey yapamayacaksak batsın bu dünya. Bu yapılanlara karşı bu zulmü nasıl engelleyebiliriz?
Evet, değerli kardeşim, yüreğimizi dağlayan elim hadiseler karşısında batsın bu dünya, kopsun bu kıyamet diyoruz ve sabır taşı olsa çatlar diyoruz. Namusların paymal edildiği, çocukların katledildiği, kadınların kirletildiği, hastanelerin bombalandığı ve insanların türlü işkencelere maruz kaldığı bir soykırıma şahitlik yapıyoruz. Batmasın bu dünya, kopmasın bu kıyamet. Allah nurunu tamamlayacaktır. Ümidimizi kaybetmeyeceğiz. La taknadu min rahmetillah. Allah'ın ipine sımsıkı sarılacağız. Ümidimizi kaybetmeyeceğiz ve andolsun, yemin olsun Allah'a ki Allah nurunu tamamlayacaktır. Ve biz ve bu millet ve bugün bu katliamı gören Müslümanlar bu soykırıma karşı en güzel cevabını müttaki müminler olarak, mücahitler olarak Kur'an ve iman hakikatlarına dört elle sarılarak İslam'ın merhametinin, iyiliğinin hakim olması için çalışarak en güzel cevabı vermemiz gerekiyor. Kopmasın kıyamet, iyilik dünyaya hakim olmadan, batmasın bu dünya, dünya iyiliği ve Müslümanın merhametini görmeden diyorum kardeşim. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.